Gemi konuşmaları falan da var bu arada Johnny Depp'in böyle anlattığı Oo, çok olaylar. Çok uzun kayıtlar var da Oha! Kayıtlar <laughs> uzunluğunda. reading. She was still... reliable I am and... and I, and I did not, I did Oğlum, çok değişik bakmıyor mu ya? Evet, not evet. A... kameraya bakıyor ya. Evet, evet. Yani... <laughs> verbally nothing. I sat there... related... Hiç masum bir surat ifadesi reading yok. reading my book... and she didn't get a... jump out of me or jolt out of me... She got a red. Bu bok kıs mı? She got a. Uh, you've got a person who is uh throwing. Bir yandan da ağlayacak gibi de. Multiple evet. Shots at your, at your O mahkemede ne oyunculuklar dönüyordur ha. Bütün o yılların vermiş olduğu tecrübe orada dökülüyordur. Evet. Abi iki tane holok oyuncusu yani anladın İkisi mı? İkisi de baba yani neler dönüyordur orada. Face at your head, at your neck, at your. anything La, de, yok. Wait So I got up out of bed and I grabbed her by the shoulders and I sat her down on the bed <coughs> and I said I'm leaving düşüne, düşüne, it's the second one and I said good now you're done grab him no, I went, I grabbed a, uh, Coachella. Uh -huh. she, she and her friends were going to Coachella for the weekend. Mr. Depp, after April 21st, 2016, when was the next time that you actually saw Miss Heard in person? I left Miss Heard, well, I left Penthouse 3. I left at 4.30, I did not see. as absurd and grotesque, cruel, um, and then I was shown a picture of what the problem was. I had gone to Mr. Bett and said, uh, She's in Coachella, she's at Coachella. I think it's a good time to go down. Abi, abi, bir buçuk abi. <laughs> so that I can get some of my things, you know, and get them out of there, especially the things that were just to me, you know, children things, things from. Friends whatever things are important. I <laughs> like He said, "I don't think now's a good time to go." And I thought, "It's the perfect time. She's not going to be home for two days." And then he showed me a photograph on his telephone of a... objection. <laughs> what was the photograph? <laughs> it was a. It was a. It was a photograph of the bed. Our bed. My side of the bed was human fecal matter. <laughs> so I understood <laughs> why. Ya, cid, <laughs> <difficult>. <laughs> My initial response to that was. I mean, I laughed. Harbi so gülersin bu arada. So grotesque that I could only laugh. So I did not go down there that day. Ya bok var diye de gitmemezlik yapmazsın. Git abi onu poşete al, at amına koyayım. Ne bu? Ya. Ha, hayır bir de söylüyorum yani hani evde e, çalışan kadın da hani bugün gelemezsin. Ne oldu? Bok var. E amına koyayım. Git temizle oraya. ya getting... orayı. <laughs> Kurmasını mı beklediniz bokun? <laughs> Paul Bettany is a good friend that you've done drugs with, right? That's a strange question. Paul Bettany is a good friend Yes, didn't drugs with them? Yes, I have. The two of you shared an enjoyment of controlled drugs or alcohol at that time, right? The two of us were making a film uh, together. Aa um... vallahi arkadaşlar bu iş bitmez ama ben size söyleyeyim mi? Burada Johnny Depp alır çıkar. Ya Ama I'm Johnny Depp'in the... de sanırım hatalı olduğu kısma. Bence iki taraf da alacak bir şey. Vardır şimdi. da. Abi yani ne poşidi? Ama de. çoğu şeyde haklı gibi. Bilmiyorum oğlum yani ne diyeyim? Ya dava o kadar büyük ki davanın arka planında dönebilecek şeyler de çok büyüyor anladın mı? Hani bilemiyorsun. Benim burada asıl umudum bir gaza gelip bir Karayip korsanlarına bir daha bir dönme kararı alırsa. Oynamayacağım demiş. Oynamayacağım demiş. Bir daha, bir daha oynamayacağım hmm. dedi de ya bu olaydan sonra herkesin o da o oldu. Bir oynayası gelebilir. Evet bir anda sürpriz yapabilir elinde bokla böyle. <laughs> Selam. da yok ki aslında. <laughs> Oğlum ihtiyacı olduğundan değil ki. Ya. Ne bileyim yani. En son şeyden atıldı değil mi? Odan bulduğum sırlarından tas canavarlardan atıldı. Evet. Orada oynayacaktı doğru. Ya bunlar çok fazla bir uyuşturucu, alkol falan yani bilmiyorum her şey olabilir ne bileyim. Mesela az önce izlediğimiz video o hani etrafa vuruyor falan ya ee yani hani. Hı <laughs> hı. Tamam, içmiş, etrafa Abi, vuruyor, bir şeyler yapıyor. Ya yani muhtemelen onlar tartışmışlar <laughs> orada. Hani et şey yapmış hani. Aslında vurma yani vuruyor da böyle doğapları falan sert kapatıp şey yapıyor. kadınla yani kadına bir şey yapmamak için yapıyor gibi. E, tamam. Ben bir yerde bir video izledim. Ne izledin? Ee, bir videoda işte yine bu davayla alakalı. Eller bu videoda vardı. Bir yerde Johnny Depp'in bir mesajı ifşa alınıyor. Johnny Depp mesajında Amber'la ilk başta işte sevgiliyken şey falan diyor işte. Hadi gel Amber'a gidelim, boğalım. Ondan sonra denize atalım falan bir şeyler What? yazmış Johnny ah, <laughs> Burada işte ya yakın arkadaşı yazmış. Burada dakika onlarda mı ne? işte avukatı soru soruyor ya. <laughs> orada öyle bir şeyler var. Bu videoda var ya.